Haydi gelin, bugün yaşayan bir yankının peşine düşelim. Avesta dilinin Kürt mirası içindeki o şaşırtıcı izlerini sürelim. Ya üç bin yıllık ölü bir dil aslında tam olarak ölmemişse? Kulağa garip geliyor değil mi? Hani diller doğar, yaşar ve sonra da tarih sahnesinden silinir diye düşünürüz ya. İşte bu düşünceyi sarsacak bir hikaye var. Binlerce yıl önce ölmüş sayılan bir dilin bugünün capcanlı bir kültürünün tam kalbinde nasıl yankılandığını göreceğiz. Hadi bu gizemi beraber çözelim. Bahsettiğimiz dil Avestaca. Yani Zerdüştlüğün o kadim kutsal dili. Peygamber Zerdüşt'ün ilahileri, yani Gataların dili. Düşünsenize, bu dil binlerce yıl öncesinin inançlarını, felsefesini günümüze taşıyan bir zaman kapsülü gibi adeta. İşte karşınızda Avesta alfabesi. Bu kıvrımlara bir bakın. Bunlar sadece harf değil, çok daha fazlası. Nesilden nesile aktarılmış binlerce yıllık bir bilgeliğin görsel kaydı adeta. Bu kadim dil şimdi gözümüzde biraz daha canlandı sanki, ne dersiniz? Peki, bu gizemli bağlantıyı nasıl çözeceğiz? Yol haritamız şöyle. Önce kaybol bir dilin yankısını dinleyeceğiz, sonra dil bilimsel şifreleri kırmaya çalışacağız, ardından tarihsel ipuçlarıyla kadim bir köprü kurup bugün gözümüzün önünde duran mirası inceleyeceğiz ve en sonunda bütün bunları birbirine bağlayan o kopmayan ipliği bulacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk durağımız Avesta'nın gizemi. Yani bu kayıp dilin yankısı günümüze nasıl ulaştı? Hadi bakalım. Bakın, Avesta'nın günümüze ulaşması bile başlı başına bir mucize aslında. Neden mi? Çünkü bu kutsal metinler en başta kağıda falan yazılmamıştı, tamamen hafızalara emanetti. Yüzyıllar boyunca rahipler ezberleyerek nesilden nesile aktarmış. Düşünün, sonra Büyük İskender geliyor, Pers İmparatorluğunu fethediyor ve bu süreçte orijinal metinlerin çoğu maalesef yok oluyor. İşte bu yüzden geriye kalan o yankı, o fısıltı bile o kadar kıymetli ki. Madem bu yankı bir şekilde hayatta kalmış, o zaman şapkaları takıp dedektifliğe başlama zamanı. İlk ve en sağlam ipucumuz nerede? Tabii ki dilin kendisinde. Gelin şu dilsel şifreyi bir kıralım. Şimdi bakın, Avestaca ve Kürtçe arasındaki ses benzerlikleri gerçekten inanılmaz. Sadece bir dinleyin. Avestaca'da at için aspa deniyor, Kürtçe'de ise hesp. Ne kadar yakın değil mi? Kış için Avestaca zima, Kürtçe zivistan. Adam için mahr ve mer. Yani bunlar öyle tesadüf falan olamaz. Sanki binlerce yıl ötesinden gelen fısıltılar gibi ortak bir kökenin canlı kanıtı. Ama durun, olay sadece birkaç kelimeden ibaret değil, işin temeline indiğimizde bu iki dilin de aynı devasa ağacın farklı dalları olduğunu görüyoruz. Bu ağacın adı Hint-İran dili ailesi. Avestaca bu ailenin doğu kolundan, Kürtçe ise batı kolundan geliyor. Yani dallar farklı olsa da kök bir. İşte bu yüzden dilin temel yapısı, ses sistemi o kadar benziyor. Ortak miras kendini her yerde belli ediyor.
Tamam, dilsel kanıtlar cepte. Ama aklımıza şu soru geliyor. Bu bağ binlerce yıl boyunca nasıl ayakta kaldı, nasıl korundu? İşte şimdi bu kadim köprüyü bulmak için tarihin tozlu sayfalarına dalıyoruz. Ve işte karşımıza kilit bir halka çıkıyor: Medler. Tarihçilerin büyük çoğunluğu Medleri Kürtlerin ataları olarak kabul ediyor biliyorsunuz. Medler tam da Avesta dilinin konuşulduğu coğrafyada dev bir imparatorluk kuruyorlar ve bu sözlü geleneğe sahip çıkıyorlar. Resmen hamisi oluyorlar. Zerdüşt metinlerinin korunup sonraki nesillere aktarılmasını sağlıyorlar. Yani anlayacağınız Medler, Avesta dünyasıyla Kürtlerin ataları arasında capcanlı bir köprü olmuşlar. Şu zaman çizelgesine bir bakalım, hikayeyi ne kadar güzel özetliyor aslında. Her şey metinlerin ilk yazılmasıyla başlıyor. Sonra sahneye Medler çıkıyor, ardından İskender'in büyük yıkımı ve en sonunda adeta bir kurtarma operasyonu gibi Sassanilerin metinleri toparlayıp yazıya geçirmesi. Binlerce yıllık bu çalkantılı yolculuk, bu bağın ne kadar köklü olduğunu bize çok net gösteriyor. Peki tüm bu anlattığımız kadim miras bugün hala yaşıyor mu dersiniz? Cevap kocaman bir evet. Hem de tam gözümüzün önünde. Bu sembol size tanıdık geldi mi? Büyük ihtimalle görmüşsünüzdür. Bu, Faravahar, Zerdüşt inancının en bilinen, en güçlü sembolü. Ama sadece bir resim değil, aynı zamanda koskoca bir felsefenin özeti. İyi düşünce, iyi söz, iyi eylem. Binlerce yıldır ayakta kalan bir ahlak anlayışının temeli işte bu. Tabii bağlantı sadece sembollerle kalmıyor. Kürt kültürünün tam kalbinde capcanlı geleneklerde de bu yankıyı duyuyoruz. Mesela Nevruz, baharın gelişi, yeniden doğuşun bayramı, kökleri ta Zerdüşt geleneklerine dayanıyor. Veya Ezidilik inancına bakalım, melekler, iyilik kötülük ikilemi gibi pek çok tema bu kadim mirastan izler taşıyor. Ve tabii ki o temel felsefe, Kürt kültürünün ahlaki dokusunda hala yaşamaya devam ediyor. Ve hikaye burada bitmiyor. Asıl ilginç kısma şimdi geliyoruz. Günümüzde özellikle Irak Kürdistan'ında Zerdüştlüğe doğru ciddi bir geri dönüş, bir canlanma yaşanıyor. Bölgedeki o karmaşa, kimlik arayışları birçok insanı İslam öncesi köklerine, yani Zerdüşt mirasına yeniden bağlanmaya itiyor. Bu canlanmanın ne boyutta olduğunu merak ediyor musunuz? Size bir rakam vereyim. Son yıllarda Kürtler arasında Zerdüştlüğe geçenlerin sayısının tam yüz bine ulaştığı tahmin ediliyor. Bakın bu öyle basit bir tarih merakı değil. Bu yaşayan, nefes alan, gerçek bir kültürel ve ruhsal hareketin ta kendisi. Evet, dilsel şifreler, tarihsel köprüler, yaşayan gelenekler, bütün bu ipuçlarını birleştirdiğimizde o en başta bahsettiğimiz kopmayan iplik bizi binlerce yıllık kesintisiz bir hikayeye getiriyor. Ve bu devasa mirasın tam kalbinde aslında çok basit ama bir o kadar da derin bir ilke var. İyi düşünceler, iyi sözler, iyi eylemler. Bu sadece bir slogan değil, inanın. Bu Zerdüştlüğün zamana meydan okuyan ahlak pusulası, bu mirasın özündeki bilgelik.
Kısacası vardığımız sonuç şu. Avestaca'nın o kadim fısıltıları Zerdüşt'ün ilahilerinden yola çıkmış, Medlerin koruyuculuğundan geçmiş ve bugün, bugün Kürtçenin tınılarında, Nivroz ateşlerinin sıcaklığında ve bir halkın kolektif hafızasında hala yaşıyor. Bu, bir dilin ve kültürün zamana karşı nasıl direndiğinin gerçekten de olağanüstü bir hikayesi. Ve tüm bunlar bizi aklımızda tek bir soruyla bırakıyor. Tarihin derinliklerinde kaybolduğunu düşündüğümüz daha kim bilir kaç kültür aslında yanı başımızda bir dilin içinde, bir melodiyle ya da bir gelenekte saklanarak yaşamaya devam ediyor. Gerçekten de üzerine düşünmeye değer.